İyi akşamlar sevgili izleyenler. Gündem Politika'yla karşınızdayız. Bugün iki konumuz var. Bir tanesi CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıkladığı Türken belgeleri, para transferi iddiaları vardı. Bu konuyu konuşacağız. Bir diğer konumuz da Rojava'ya dönük operasyon tartışmaları. Konuğumuz ise gazetemizin genel yayın yönetmeni Fatih Polat. Hoş geldiniz Fatih abi.
Merhaba. Merhaba.
Evet, Fatih Polat'la hemen bir Kılıçdaroğlu'nun iddiası meselesinden başlayalım istiyorum ben. Birkaç gün önce bir gece açıklamalar yaptı, çeşitli belgeler döndü o andan itibaren ve çok uzun zamandır aslında yaklaşık 2014 yılından beri gündemimizde olan TÜRGEV, Ensar gibi vakıflar üzerinden iktidarın yurt dışına, Amerika'ya para transferleri yaptığı iddiası düştü Türkiye'nin gündemine ve siyaset bugün bunları konuşuyor Fatih. Önce bu iddialarla başlayalım. Bunlar daha önce de benzer dönemlerde çeşitli vesilelerle gündeme gelmişti. Ama bugün açısından yeniden konuşulduğunda örneğin iktidar temsilcilerinin peş peşe açıklamaları ve bir telaş hali sezdim ben. Sen nasıl değerlendiriyorsun?
Evet, yani bu aslında evveliyatı olan bir mevzu. Şimdi biz bunu 17-25 Aralık sürecinde de görmüştük. Telefon konuşmaları yansımıştı işte. Erdoğan'la oğlu arasında işte örneğin sıfırlama mevzusu konuşulmuştu ve benzer dönemlere denk geliyor aslında bakıldığında. Devamında yani devamına denk geliyor. Şimdi tabii şuna değinmemiz gerekiyor. Yani çeşitli klikler arasında örneğin Fethullah Gülen cemaati ile AKP uzun süre birlikte aslında yol arkadaşlığı yaptılar ve bu bir süre sonra bilek güreşine de dönüştü. Ama kamuoyu açısından, halk açısından ve yargı açısından çeşitli dönemlerde ortaya konulan bilgilerin ayıklanması gibi bir sorumluluk da var yargının. Dolayısıyla hani çeşitli geçmiş açısından söylüyorum. Güç savaşlarına da gerçekliğin kurban edilmemesi gerekiyor. Yani bunların bir güç savaşı olduğu ortaya konulan belgelerin diyelim gerçek olmadığını mı ifade eder? Onun dışındaki sürece de bakalım örneğin. Hani ikimiz de bu Paradise Paper, Malta belgeleri, Erdoğan ve ailesi, Binali Yıldırım bu meselelerden yargılandık. Bunu da yayınladığımız için, çeşitli şekillerde haberleştirdiğimiz için. Başka şeyler de oldu. Yani başka gazeteciler de yargılandı. Şimdi burada şunu sormamız lazım. Bu niye yaşanıyor tüm bunlar? Yani Bu tür diyelim para aktarma mevzuları, hatta offshore hesapları, hem Türk, biz tabii Türkiye'li gazeteciler olduğumuz için Türkiye kamuoyuna karşı özel sorumluluğundan ötürü Türkiye'li önde olan insanların, iktidar sahiplerinin pozisyonları bakımından bir takip yapma sorumluluğundayız. Dünyanın başka yerlerindeki devlet kurumları temsilcileriyle ilgili de belgeler çıktı. Şimdi burada şunu sormamız lazım ve gazeteciler diyelim bunu gündem ediyorlar, yargılanıyorlar. Şimdi bu memlekette yargının, savcıların, hakimlerin maaşı halkın vergilerinden karşılanıyor. Şimdi Cumhurbaşkanları, başbakanlar, milletvekilleri, belediye başkanları, belediye meclis üyeleri, bütün partiler için söylüyorum. Bunların göreve geldikten sonra ve görevlerin devam süresi içinde ve sonrasında servetlerindeki devasa farklılıklar. Şimdi bunlar mevzu değil midir yani yargı için? Bunlar mesela neden sadece gazetecilerin derdidir? Bizde şöyle oluyor. Gazeteciler bir şekilde yansıyor. Şu ya da bu nedenle gazeteciler ortaya çıkarmış oluyor ya da sızdırılıyor. Şimdi gazeteci etik bir sorumlulukla, mesleki bir sorumlulukla bunların üzerine gittiği zaman yargı gazeteciyi iktidar tarafından baskılandığı için gazetecileri susturmak bakımından devreye giriyor. Soruşturmanın gizliliği kararını veriyor. Haberlere engel getiriliyor ve gazeteciler yargılanmaya başlıyor. Yani biz gerçekten son dönemde ortaya konulan bir belge oldu. Bu onların içinde devede kulaktır aslında. Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun yaptığı son açıklama. Çok büyük rakamlarla ilgili çok büyük şeyler oldu. Türkiye dahildir bunun içinde. Niye burada yargı süreci işlemiyor? Yani bunlar suç değil mi yani? Ya da onaylıyor mu yargı bunları? Türkiye yargısı, savcıları bunları normal mi görüyor? Dolayısıyla burada yargının bir özel sorumluluğu olması gerekir. Yani bu sadece işte gazeteciler üzerine gitsin, yargı onları şey yapsın. Dolayısıyla aslında Türkiye'deki siyasetin nasıl tıkandığını da görüyoruz. Yargı, iktidar tarafından tahakküm altına alınan yargı, Gezi yargılamasında hukukçuların da arasında bulunduğu hak savunucuları, mimarları örneğin temelsiz 3. Gezi davasıyla tutukluyor. Ama öte taraftan iktidarla ilgili müthiş para akışlarına ilişkin iddialar geldiğinde de gözünü kapatıyor. Dolayısıyla burada hakkında iddia olunanlar kadar, yani bugün şimdi Erdoğan ailesiyle ilgili iddiaları Sayın Ana Muhalefet Lideri dile getirmiş oldu. Bunun hani işin muhatapları kadar yargı da eşit düzeyde bir muhatap şeyine oturdu. Çünkü yargı için birikti bunlar. Yani Türkiye'de gerçekten kulağının arkasına yatan bir yargı süreci var. Bu adalete güven duygusunu da ortadan kaldırıyor. Yani bunlar olur gideri var gibi bir durum var açıkçası.
Evet, henüz zaten bir savcılıktan ya da bir yargı kanadından bu iddialara dair bir açıklama haberi de gelmemişti. Bu arada da hatırlatalım, Manadaları davasına ilişkin Kılıçdaroğlu'nun yaptığı açıklamalardan sonra aslında o iddiaların doğru olduğu yargı tarafından seneler sonra ortaya çıkmıştı. Ama burada da ileriye giden bir hamle olmadı. Peki biraz Kılıçdaroğlu'nun son dönemde yapmış olduğu bu çıkışları yorumlamanı isteyeceğim Fatih. Örneğin bürokratlara seslenmişti biliyorsun ve bu içlerinde iyi bürokratlar ve tırnak işareti içerisinde işini düzgün yapan namuslu diye tarif etti kendisi. Böyle bürokratlar olduğunu söylemişti. Buralardan geri dönüş almış olabilir mi Kılıçdaroğlu? Böyle bir çözülme hali söz konusu mudur sence? Sen nasıl okuyorsun bu siyaseten, bu belgelerle beraber değerlendirdiğimizde böyle bir şey var mı? İktidar gidiyor diye gördükçe belki bürokraside de bir böyle daha rahatlama hali söz konusu olmuş olabilir mi?
Yani şöyle söyleyebiliriz. Bu arada şunu ilave edeyim. Yargıdan sonuç getirici hamleler görmüyoruz. Hani iş işten geçtikten sonra mesela o yargı Manadalı belgelerin doğruluğunun teyidi bir sorumluluk gerektirir. O zaman bir yargılama görelim yani. Hani doğruysa bunlar normal mi? Böyle mi olabilir mi yani? Yargı bize bunu mu söylüyor? Dolayısıyla ikinci şeyde de şu var. Ben ana muhalefet liderinin bir tarz olarak bunun hani çeşitli kurumların önüne gitme, bürokratlara çağrı yapma, bunu bir enstrüman olarak benimsendiğini anlıyorum. Yani çünkü epey bir zamandır bu yapılıyor ve çeşitli kamuoyu araştırmaları iktidar blokunda göreli bir çözülmeyi de işaret ediyor. Hala çok büyük bir kararsızlar blokundan söz ediyoruz ama göreli bir çözülmeyi de işaret ediyor. Dolayısıyla bu sürecin yargı içindeki bazı, yani devletin çeşitli kademelerindeki bazı bürokratları rahatlatabileceği, onları da harekete geçirebileceğine ilişkin bir düşüncesi olabilir Kılıçdaroğlu'nun. Kaldı ki bununla ilgili duyumlar aldıklarını da hissediyoruz. Yani <coughs> çeşitli <coughs> kurumlardan bir bilgi oluruz açıkçası.
Evet, örneğin Sadat açıklaması, daha sonra büyük bir miting yaptı Kemal Kılıçdaroğlu İstanbul'da
Evet. Evet.
Milletin Sesi mitingi. Hemen ardından yeni belgeler açıkladı. Her gün CHP kanadından böyle, muhalefet kanadından böyle anlık eylemler, etkinlikler, açıklamalar geliyor. Biraz da ses getiriyor gerçekten aslında muhalefetten. Şimdi bütün bunları toptan okuma yaparsak Kılıçdaroğlu güçlü bir aday olarak duruyor zannımca. Sen nasıl değerlendirirsin?
Şimdi bunları tabii izleyeceğiz, takip edeceğiz. Yani şimdi CHP'nin içinde bir açıkçası Cumhurbaşkanlığına ilişkin köşe yazarlarına kadar taraf olunan bir pozisyon olduğunu görüyoruz.
Evet.
Yani bazıları diyor ki işte benim adayım şu nedenlerle işte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'dır. Diğeri de diyor ki hayır Mansur Yavaş'tır filan. Yani açıkçası böyle başka memleket meselelerinde bu kadar odaklanma ya da diyelim çeşitli yolsuzluk operasyonları vesaire falan risk almayan pek çok gazeteci bir siyaset düzenleyici rol talebine kadar aslında iddialı bir tercihte belirtiyorlar. Dolayısıyla ben burada tabii pozitif bir saptamanın yanlış algılamaları açmasını istemem ama gördüğümüz kadarıyla CHP'de şu an itibariyle, yani İstanbul mitinginde öyle olduğunu anlıyoruz. Yani isim ifade edilmeden bir gayri resmi ilanı oldu Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığının. Onun öncesindeki açıklamaları da zaten birkaç kez aslında belediye başkanları aday olmayacak diye açıklama yapmıştı ve daha sonraki süreçte de yaptığı açıklamaların Mersin mitingindeki tavrı da öyle aslında. Onun Cumhurbaşkanlığının altını çizen bir şey olduğunu görüyoruz. Bunu tabii önümüzdeki süreçte biraz daha şekilleneceğini düşünüyorum bu mevzunun.
Evet, dengeler yine o cephede de değişebilir.
Evet.
Şimdi bir diğer gündemi konuşalım.
Evet.
Şimdi Milli Güvenlik Kurulu MGK bu sıralarda toplandı. Henüz sonucunu bilmiyoruz ama toplantının gündemlerinden bir tanesi bizim yayınımız biraz erken çekildiği için, canlı yayın olmadığı için bilgisini verelim bunun izleyicilerimize. Bir Rojava'ya dönük, Suriye'nin kuzeyine dönük bir operasyon meselesi vardı gündemde. Sık sık dile gelen aslında konulardan bir tanesi Suriye'nin kuzeyine operasyonu. Daha önce 4 kere yapıldı. Yeniden gündeme geliyor ve böyle bir dönemde iktidarın yeniden Rojava'ya operasyon yapacağı söylemine nasıl bakmak lazım sence? Ve sen yıllardır siyaseti izleyen aslında Türkiye'nin ya da Erdoğan iktidarının yaptığı operasyonları da yakından izleyen bir gazeteci olarak bugün açısından iktidara bu operasyon kazandırır mı? Türkiye halklarına ne kaybettirir diye tersten de soralım.
Evet, evet. Ya orada tabii şunu söyleyebiliriz. Son operasyonların kamuoyu araştırmaları da bir öncekiler kadar etki yaratmadığını gösterdi. İktidar açısından ciddi bir sıkışmışlık var. Ekonomiyle ilgili yani enflasyon aldı başını gidiyor. Dolar baskılanmaya çalışıldı. Dolar Merkez Bankası'nın rezervleri eridi.
İşte kur korumalı mevduat hesabı çıktı ama bakıldığında şimdi 16 bandının üzerinde 17'ye doğru koşan bir dolar kuru var. Ve bu dış borcun artması anlamına geliyor. Ve içeride de tabii enflasyon her gün biraz daha, yani insanlar pazarda, markette zaten bunu yaşıyor. Yani ev kiralarıyla yaşıyorlar, faturalarla yaşıyorlar. Şimdi bunun tartışılmasını engellemeye yönelik bir şey var. Yani bir başarı hikayesi yaratma ve diğer milli bir meselenin Türkiye yani bir kadim bir Kürt sorunu şeyi var. Bazıları için demokrasi temelinde çözülmesi gereken bir sorun bu. Bizim için öyle. Ama diğer taraftan üzerinden de açıkçası onlarca yıldır politika yapılan milliyetçiliğin körüklendiği bir mevzu. Dolayısıyla Suriye'nin kuzeyinde Türkiye'ye yönelik bir tehdidin ortadan kaldırılmasına yönelik bir operasyonun hükümet her dönem iş göreceğini düşünüyor. Öyle anlıyoruz. Ben bunun potansiyelinin göreli olarak zayıfladığını düşünüyorum. Ve operasyonla ilgili de açıkçası daha önce de şöyle oldu. Aslında muhalif yazarlar da yaptıkları analizlerde işte bunun çok mümkün olmayacağını, böyle bir operasyonun daha önceki konularda böyle yorumlar olduğunda iktidar bu operasyonları gerçekleştirdiğini biliyoruz. Ve burada iki şey var tabii. Türkiye etkili bir bölge aktörü. Bunun önce görülmesi gerekiyor. Yani ikili politika diyelim ABD ve Rusya arasındaki dengeye oynamanın ötesinde, yani AKP'nin stratejisi ve taktikleri dışında da Türkiye'de birikmiş bir devlet şeyi var. MGK'da ve devletin diğer kurumlarında istihbaratına kadar uzanan aslında egemen sınıf politikasından söz edebiliriz. Dolayısıyla bunlar bölgede taşların oynadığı bir durumda Türkiye'nin pozisyon almasının önemine vurgu yapıyorlar ve o sürecin de derinleşebileceğini düşünebiliriz diye düşünüyorum.
Peki Fatih, şimdi biraz önce saydın ya hani enflasyonun bu noktada bu kadar güç bir durumundan bahsettin, insanların böyle bir enflasyon yükünün altında ezildiğinden.
Evet.
Şimdi Türkiye ciddi bir ekonomik kriz yaşıyor ve böyle bir durumda her tarafından da biliyorsun para bulmaya gidiyor Erdoğan, Orta Doğu gezileri yapıyor ve nitekim bulamıyor ya da beklentilerini alamadı tam olarak.
Evet, evet, evet.
Şimdi böyle bir ekonomik kriz içerisinde iktidarın bir operasyon başlatması amaç ne olabilir? Yani bu ekonomik olarak kazandıracak bir şey değil. Ama seçimlere gidiyoruz bir taraftan da, acaba orayı mı hareketlendirecek? Bir taraftan NATO tartışması var biliyorsun, veto ediyor Finlandiya ve İsveç'i. Orada mı bir güç kazanmaya çalışıyor?
Evet, evet.
Nasıl okuyabiliriz bunu?
Evet, birkaç ayaklı olduğunu düşünüyorum. Bir tanesi muhalefeti de baskıladığı, seçim ortamında zaten pek çok şeye yasak getiriliyor konserlere kadar. Dolayısıyla muhalefetin seçim çalışmasını baskılamak da dahil muhalefeti sürekli terörle iltisaklı tutmak, bu operasyon bağlamında da hırpalamak üzerine kurulu bir strateji çalışacak tekrar. Çalışıyor zaten. O devam edecek. Onu anlıyoruz. Diğer taraftan da tabii Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğiyle ilgili hükümetin politikası burada elini rahatlatacak diye düşünüyor iktidar. Bu operasyon konusunda ABD bakımından elini rahatlatacak diye düşünüyor. Diğer taraftan da Rusya ve İran faktörü açısından da Türkiye'nin ABD ile sorunlarının bölgede, çünkü ABD'nin de bir pozisyonu var. Bir şekilde çelişkilerin derinleşmesine hizmet edebilecek bir şeye bir göreli destek, sınırlı bir operasyona bir göreli destek verilme ihtimalinden söz edebiliriz. Diğer taraftan da ABD açısından da Türkiye'nin NATO ile ilişkilerinin yakın tutulması, yani buradan bir uzaklaşma olmaması bakımından, çünkü Ukrayna'da da bir hareketli şey var sonuçta, Türkiye orada da bir pozisyon alıyor hem Rusya ile hem Ukrayna ile bir ilişki içinde. Dolayısıyla Türkiye'yi kendi yanında tutmak bakımından çok stratejik olmayan bir şeye izin verme ihtimali görebiliriz. Tabii Türkiye açısından hem seçimlerle ilgili iktidarın bir şeyi hesabı olduğunu anlıyoruz öncelikli olarak, ama diğer taraftan da uzunca bir Suriye'nin kuzeyinde Kürtlerin kendi ve bölge halklarının, oradaki nüfusun aslında demokratik bir pozisyon elde etme şeyini risk olarak, tehdit olarak gören bir politika var. Bu Suriye'nin kuzeyini denetim altına almaya endeksleniyor. Yani şu anda iktidarın Türkiye'nin Suriye bölgesini, sınırını yani SDG'yi orada yani Kürt aktörlerini silahsızlandırmak, zayıflatmak ve oraya bir nüfus yoğunluğu, yani bu aslında yapılan konutlar ve Türkiye'den belli bir Suriye nüfus gönderme ve orayı bir kemerle kendisinin denetimine alma ve belki ileride Türkiye'nin sınırları içine girebilecek bir tartışmanın da uzun vadede konusu yapma gibi çok katmanlı bir ajandanın çalışıyor olduğunu düşünebiliriz diye düşünüyorum açıkçası.
Peki iktidarın bu evde yapmış olduğu hesap sahada karşılık bulur mu? Şöyle sorayım. Bize epey haberler geliyor fabrikalardan, Evrensel Gazetesi'ne, sokaklardan, okullardan, mahallelerden ciddi ekonomik patlama halinde olduğu insanların geliyor. Bu savaş ya da operasyon hali, bu karanlık bir iklime götürme hali Erdoğan'ın beklentisini karşılar mı? Sen nasıl görüyorsun, sokağı nasıl izliyorsun?
Evet, burada yapılan araştırmalar aslında bunun etkisinin zayıfladığını gösteriyor. Yani önceden böyle olarak daha yüksek etki yaptığını görüyorduk. Yani bunu izliyorduk aslında. Dediğim gibi fabrikalardan gelen haberlerde de AKP'ye oy vermiş işçilerin yaptıkları tartışmalarda da bu BK ve milli mesele mevzusu diyelim ajitasyonun bir karşılığı oluyordu iktidarın buradaki pratiklerinin. Ama şimdi insanların neredeyse ekmeği yandığı, ekmeğe ulaşmalarının zorlaştığı, yani ücretlerin tamamen eridiği bir gerçeklikle karşı karşıyayız. Burada tabii ki o propagandanın etkisi de göreli olarak zayıflamış durumda. Bunu araştırmalarda gösteriyor diye düşünüyorum açıkçası.
Evet. Teşekkür ediyorum Fatih. Yine bu konuları konuşacağız.
Ben teşekkür ediyorum.
Özellikle bir operasyon durumu söz konusu olursa gündem politikanın konularından bir tanesi olmaya devam edecektir bölgede yaşananlar. Tekrar teşekkürler yayınımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyenler, konuğumuz Fatih Polat'tı. Fatih Polat'la Kılıçdaroğlu'nun Türken hamlesini konuştuk. Ayrıca da Rojava'ya operasyon tartışmalarına bir bakmış olduk böylelikle. Yeniden karşınızda olacağız. Hoşçakalın, bizden bugünlük bu kadar.